Evet, stok sayfasına bastığımız zaman karşımıza seçilmiş olan işte Henkel firmasına ait, üreticisine ait ve seçtiğim reyona ait bütün stok detayları karşıma geliyor. Şimdi bu detaylara göre neler var? Bir kere son ayki bütün satış miktarları mağaza mağaza hepsini görebiliyoruz ve toptan satış miktarlarımızı da görüyoruz. Bunların cirosal karşılıklarını görüyoruz. Toptan satış cirolarını da burada yine görüyoruz. Burası hız endeksi. Bunu daha önce anlatmıştım. Ürünün raftaki dönüş hızıyla alakalı. İşte ürün %55 hareket ediyor, %64 hareket ediyor anlamında bir değerdi burası. Burası eldeki stoklar, stok miktarlarımız. Ondan sonra stok devir günlerimiz kaç günde dönüyor ve markanın içerisinde kaçıncı sırada ürün. İşte burası Ariel markası, birinci ürünü bu, ikinci ürünü bu, üçüncü ürünü bu şeklinde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 diye bir takım numaralar var. Şimdi burada en düşük hız 30 olanları getir deyip onay dediğimizde 30'un altında, 30-30'un altında ne kadar şey varsa bütün mağazalarımda ve şirketimin hızı içerisinde onları istediğim renge boyuyor. İşte 50 dediğim zaman 50'ye göre durumları getiriyor. Burada ürün stok devir günüyle alakalı da aynı şekilde 120 günü üzeri yetecek malları kırmızıya boya dediğimde işte onları da bu satırda kırmızıya boyuyor. Şimdi bu ne demek? Şöyle bakalım. Örneğin şu satırda ABC sıvı deterjanın Esenyurt'ta 76 gün, 212'de 113 gün, 248 gün Mega AVM'de, 128 gün Kartal'da, 134 gün toplam Ampa'da bir stok olduğunu toptan satışlarla beraber bize gösteriyor. Ben burada ne bileyim işte Kartal'a göre bastığımda Kartal'ın en çok satanları Perwoll 4 litre siyah bunu satıyormuş ve bunun hızlarını burada bu şekilde görüyorum. Mesela Perwoll 2 litre şu ürünün bu mağazalarda 0-0 çektiğini hız olarak, yani satmadığını anında anlayabiliyorum. Ama delist edeceğim ürünleri anlamak adına işte şu şekilde bakarsam %2, 3 bunlar tam delistlik ürünler. Zaten burada da çoğu Z'lenmiş. Bu nasıl delist ediliyor? İşte şunu, şunu, şunu al. Ben bunları delist edeceğim. Delist havuzuna kaydet. Onaylıyor musun? Onaylıyorum. Dediğim anda Evet, bunu istediğim şeye aktardı, database'e şu an aktardı. Ben hatta şimdi şu üç ürünle alakalı tekrar bu sayfaya gelsem buralarda 111 olarak yani göreceğim.